Başkanlığı yaptığımız dönem içerisinde sizlerle sık sık bir araya geliyorduk ama e, milletvekili olduktan sonra ilk defa böyle geniş kapsamlı bir şekilde bir aradayız. Bunun da mutluluğunu ve memnuniyetini, memnuniyetini yaşadığımı da e, ifade etmeliyim e, öncelikle. İnşallah bundan sonra e, bu şekilde haftalık veyahut da iki haftalık, aylık siz değerli basın mensuplarımızla birlikte buluşmayı hedef ediniyoruz e, bu anlamda. E, bunu da ilk bir e, istişare toplantısı, bir bilgilendirme toplantısı şeklinde hazırlayabiliriz İnşallah. Tabii ülkemizin gündemi gerçekten çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Biliyorsunuz geçen çarşamba günü Ankara'da meydana gelen terör olayıyla bütün millet olarak sarsıldık. Millet olarak bu terör olayının, terör eyleminin acısını üzerimizde hissettik. Bu terör saldırısı hem Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı yapılmış bir saldırıdır, hem de milletimizin kendisine yapılmış, ülkemize yapılmış bir saldırıdır. Hemen arkasından da bu Ankara'daki alçak, hain terör saldırısının hemen arkasından da Diyarbakır'da bir askeri araca düzenlenen mayın saldırısında yine bir terör eyleminde içlerinde Kütahyalı hemşehrimiz, Simavlı hemşehrimiz, şehidimiz Mustafa Nerkis'in de olduğu altı askerimiz şehit oldu. Onun arkasından dört askerimiz ertesi gün daha şehit oldu. Tabii bu terör olayları neticesinde şehit olan bütün askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onların ailelerine de sabırlar diliyorum. Gerçekten bütün ülke olarak, bütün millet olarak, bütün Türkiye olarak bu şehitlerimizin acısını yüreğimizin en derin yerinde hissediyoruz. Bunu ifade etmek istiyorum. Defalarca ifade etmek istiyorum. Ama ülkemizin bu anlamda birliğine ve bütünlüğüne de kimsenin müdahale etmesine müsaade etmeyeceğiz. Terör operasyonlarımız sonuna kadar devam edecek. Bir tane terörist kalmayıncaya kadar bu terör operasyonlarının hepsi devam edecek. İnşallah. Diyarbakır'da, Şırnak'ta ilçeler temizlendi, temizleniyor. Yeni e, terör operasyonlarıyla yeni ilçeleri de temizleyeceğiz. Terör örgütünün şehir uzantılarının tamamı bu sayede temizlenmiş olacak. Bu ülke, bu ilçelerimiz, o bölgemizdeki teröristler tamamen bu topraklardan temizlenmiş olacak inşallah. Ve bu anlamda bir de sınır ötesi biliyorsunuz operasyonlarımız devam ediyor. P K K'nın uzantısı örgütlere karşı operasyonlarımız devam ediyor. Suriye'nin kuzeyindeki Y P G'ye karşı, P Y D'ye karşı operasyonlarımız devam ediyor. Bu ülkenin birliğine ve beraberliğine, bu ülkenin toprak bütünlüğüne, bu ülkenin egemenliğine, bu ülkenin kamu düzenine, bu ülkenin demokrasisine kim müdahale etmeye kalkarsa, kim müdahale etmeye kalkıyorsa bunların hepsine karşı gereken cevap gereken yerlerde verilecek. Bunu açıkça ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz yedi Haziran seçimlerinden hemen sonra bir Ramazan ayı geçirmiştik. Ramazan bayramının hemen ertesinde de bu terör olayları sanki bir yerden emir almışçasına bütün terör örgütlerinin eş zamanlı bir şekilde birlikte hareket etmesiyle açığa çıktı. Önce DAEŞ'in bir terör eylemiyle karşı karşıya kaldık. Sonra P K K'nın terör eylemleriyle karşı karşıya kaldık. Sonra D H K P C'nin terör eylemleriyle karşı karşıya kaldık. Ondan sonra da bugüne kadar gelinen bir süreç. Hepimizin gözleri önünde cereyan eden bir süreç. Tabii bizim de bu anlamda eş zamanlı bir şekilde bu operasyon, bu terör olaylarını gerçekleştiren örgütlere karşı da operasyonlarımız devam etmektedir. Bu gerçekleştirilen terör olaylarının hedefi çok açık bir şekilde ülkemizdir. Bu yapılan saldırılar, şunu ifade etmek istiyorum. Ancak ve ancak ülkemizin duruşunu sağlamlaştırır. Teröre karşı duruşunu sağlamlaştırır. Milletimizin teröre karşı duruşunu sağlamlaştırır. Gücümüzü artırır. Bu anlamda teröre karşı bütün ülke olarak, bütün vatandaşlarımız olarak, bütün halkımız olarak birlik ve beraberlik içerisinde olmalıyız. Aynı tepkiyi tek bir ses olarak ifade etmeliyiz ve birlikte tavır koymalıyız. Biz bu topraklarda bin yıldır yaşıyoruz ve inşallah ebediyen de yaşayacağız. Daha önce birçok yerde ifade ettim. Bizim İstiklal Marşımız, kahraman ordumuza ithaf edilen İstiklal Marşımız bizim devleti ebed müddet duamızdır aynı zamanda. Ebediyen bu topraklarda yaşayacak devletimizin bir duasıdır aynı zamanda. Biz ebediyen bu topraklarda kalacağız. Ve yıllar boyunca, bin yıldır oluşturmuş olduğumuz bu kardeşlik hukukunu, özellikle Doğu Anadolu bölgesinde ta Yavuz Sultan Selim ile İdris-i Bitlisi'nin oluşturmuş olduğu bu kardeşlik hukukunu, Selahaddin Eyyubi ile Nurettin Mahmud Zengi'nin oluşturmuş olduğu bu kardeşlik hukukunu Bozmaya kimsenin cesareti olamayacak. Kimse bunu bozmaya, bozamayacak ve yıllardır, bin yıldır ilmik ilmik örmüş olduğumuz Türklerin ve Kürtlerin bir arada yaşama arzusunu kimse bu anlamda bozamayacak. Bunun karşısında biz bu kardeşlik hukukumuzu bozmaya çalışan herkesin karşısında da dimdik duracağız. Ve terör örgütlerini kullanarak ülkemizi ve milletimizi hedeflerinden saptırmak isteyenler kimlerse bunlara da söylemek istiyorum ki açıkça yanılıyorsunuz. Biz ne olursa olsun hedeflerimizden asla ve asla sapmayacağız. Bütün hainliklere ve bütün saldırılara rağmen hedeflerimize yürümekten asla ve asla vazgeçmeyeceğiz. Bu anlamda bu toplumun birliği ve beraberliği içerisinde iki bin yirmi üç hedeflerimize, iki bin elli üç hedeflerimize, iki bin yetmiş bir hedeflerimize durmadan, hiç kimseye önümüzde engel tanımadan yürümeye devam edeceğiz. Bizi bu anlamda <clears throat> kimse hedeflerimizden de vazgeçiremeyecektir. Bir de şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Ankara'daki terör eyleminden sonra, o alçak, o hain terör saldırısından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partiler ortak bir deklarasyon yayınlamak için bir toplantı yaptılar. Bu tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türkiye'ye yapılan bu saldırıya karşı bir reaksiyon göstermesi, bir tepki koyması, bir ortak irade ortaya koyması, teröre karşı bir milletin iradesini ortaya koyması anlamında çok önemli bir deklarasyondu. Bu deklarasyona AK Parti Grup Başkan Vekilimiz, C H P Grup Başkan Vekili, M H P Grup Başkan Vekili imza attılar. Ve bu deklarasyonu AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Naci Bostancı, C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, M H P Grup Başkan Vekili Erhan Akçay, Mecliste Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaki kürsüye çıkarak aynı metni okudular. Ancak bu deklarasyonu imza etmeyen bir parti vardı, H D P. P K K'nın uzantısı, P K K siyasetinin, P K K'nın ortaya koymuş olduğu terör siyasetinin, o çukur siyasetinin meclisteki adeta temsilcisi gibi davranan H D P maalesef bu deklarasyona imza atmaktan imtina etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında teröre karşı bile bir tavır koyamayan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin altında bile teröre karşı tavır koyamayan bu partiyi de esefle kınıyorum.
Onlar P K K'nın doğrultusunda yapmış oldukları bu çukur siyasetin içerisinde boğulacaklardır. Milletimiz bunların hepsini görüyor ve milletimiz ilk seçimde tabii ki onları barajın altında bırakacaktır inşallah. Çünkü terörü arkasına alarak yapılan siyaset hiçbir zaman milletimizin benimsemiş olduğu bir siyaset tarzı olamaz. İnşallah ben bunu da ifade ettikten sonra tekrar bu terör olayları nedeniyle şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Onların acılarını yüreklerimizde hissediyoruz. Ve bu sıkıntılı ortamlarda almış oldukları tavırla ülkenin bir bütün olduğunu gösteren halkımıza da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizler inşallah birlikte hareket ettikçe her türlü sıkıntısının üstesinden gelecek zaten bir özgüvene sahibiz ve bunu da bu sıkıntıların üstesinden geleceğiz.